Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile Lite oynayacağız. Arkadaşlar bu benim ikinci videom. Daha çok gelmesi için abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi açılıyor P U B G Mobile Lite. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. on dakikalık falan tutacağım. Açılsın, gelelim. Evet arkadaşlar, geldik. Açılıyor. Bakın arkadaşlar, bu benim hesabım. Şöyle karışık tekli girelim. Arkadaşlar bu videoda sadece oyun oynayalım. Dahaki videoda bakarız işte. Arkadaşlar bundan sonraki videoda büyük ihtimalle ne olur diye sorarsanız şunları alayım. Sormayın yani. Bir dahaki video Nulls Brawl olur. Hileli Brawl Stars oynarız. Gün içinde iki tane video atacağım. Şimdi bir video daha atarım. Military atlayalım arkadaşlar. Bu arada yorumlarda bana çok kötü oynuyorsun falan yazmayın. Vallahi. Bu arada ben size bir şey soracaktım arkadaşlar. Bu atlarken yedi yüz metre falan olduğunda nasıl istediğin yere atlayabiliyordun? Kaç metredeydi arkadaşlar? Onu yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi geldik. Arkadaşlar gene her zaman olduğu gibi çok adam geldi. Arkadaşlar ben oyun oynarken çok konuşmam. Onun için kusura bakmayın. Uf, M yirmi dört. Bir dakika.
Arkadaşlar zaten bir şey yok. Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Kötü oynamıyorum. Arkadaşlar çok sinek var ya. Oh. Ama bir dürbün çıkmadı. Adrenalin. Of. Aa, M dört yüz on altı mı? M dört yüz on altı değilmiş. Evet, M dört yüz on altı mı A K mi? M dört yüz on altı. Hiçbir zaman bırakmam arkadaşlar. Kompansatör de bulduk değil mi? Aynen. Şimdi kafamıza bir düşüyor bir şey. Ne gülerdim. Adam var. Bunun sesi durun arkadaşlar. Şunun sesini açayım. Tamam. M yirmi dörtte de mermi şey.
Arkadaşlar hayalim görüntüm şey şey olsun istiyorsanız, neydi onun ismi, görüntüm yani şey ismini unuttum. İstiyorsanız yorumlara yazın. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimler çan tuşu var orada. Ve ona basarak şey olabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir dakika. Bot öldürdüm arkadaşlar. Hemen susturucuyu takalım. Bu arada arkadaşlar hiç şey bulamadık ya. Bir dakika, o neydi? Uf, susturucu. Arkadaşlar M dört yüz on altı yeni giden susturucudur. Komparsatörü falan değil. Bu arada sinekler çok ya. Hadi be, bir dürbün çıkmadı gitti. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, işim var da iki dakika. Kapıyı kapatacağım. Tamam. Tamam. Aha buldu gene şükür, hayret. Aynen öyle. Arkadaşlar military bitti ya, hayret. Bir araba bulsak şu karşıdaki evlerde belki dürbün bulabilir. Aha araba da var. Çok iyi, çok. Aa bir dakika, adam olabilir. Şu büyük ihtimal şu evlerin bir tanesinde adam var.
Allah. Neyse. Biz yine de yavaş oynayalım. Arkadaşlar bu video galiba on beş dakikayı falan bulur. Büyük bir... Aha dört x. İşte bu kadar. Bir dakika dört x almam lazım. Nerede bu? dört x, iki x. Ah böyle şükür bulduk arkadaşlar. Uf, sağlıklı. Bu ne bu kadar? Gerek yok. Kalk bakayım. Aa, arkadaşlar öldük. Annem geldi de iki dakika ondan dolayı mı? Hemen dön sargıyı. Hemen adrenalin. Bir dakika. Anne. Ya. Bot ya. Ödümü kopardım. Arkadaşlar ölüyorduk ha. Ucuz atlattık valla. Aa galiba M yirmi dört abi be. Arkadaşlar hiçbir zaman M yirmi dörtten vazgeçmeyin. Arabayı hemen alıp gidiyoruz.
Hemen şunu da alalım. Aa, benzin az. Ama önemli değil. Adam. Ben de gördüm seni hacı. Ya ama mobizen. Of. Arkadaşlar öldük. Ama önemli değil. Dört eşimiz var. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beni abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada altı olduk. Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar.